Regresyon analizi, veri bilimcileri ve istatistikçiler tarafından kullanılan istatistiksel modelleme tekniğidir. Bu teknikte bağımlı ve bağımsız değişkenler arasında ilişki incelenir. Regresyon analizinin en klasik örnek kilo boy ilişkisidir. Bir kişinin kilosu onun boyuna bağlıdır. Kişinin boyu verildiğinde ağırlığını tahmin etmek için bir regresyon fonksiyonunu formüle edebiliriz. Tirendaz Akademi'den herkese merhaba. Bu derste lineer regresyonu anlatacağım. Derse başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca makine öğrenmesi ve veri bilimine ilginiz varsa kanalımızdaki veri bilimi derslerini izlemenizi tavsiye ederim. Hadi derse başlayalım. Regresyon veri biliminde çok kullanılır. Regresyonun çeşitleri vardır. Bunlardan biri lineer regresyondur. Bu yöntem ile bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasında lineer yani doğrusal bir ilişki aranır. Diğer regresyon çeşidi lojistik regresyondur. Bu teknikte bağımlı değişken evet, hayır veya sıfır, bir gibi ikili yapıdadır. Lojistik regresyon her ne kadar bir regresyon çeşidi olsa da sınıflandırma için kullanılır. Regresyonun diğer çeşidi non-lineer regresyondur. Bu teknik ile bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasında polinomsal bir ilişki aranır. Bu yönteme polinomsal regresyon da denir. Lojistik ve polinomsal regresyonu gelecek derslerde anlatacağım. Bu ders lineer regresyona odaklanacağım. Özetle bu derste lineer regresyon modeli nedir? Lineer regresyon modeli nasıl kurulur? Ve en son bölümde gerçek bir dünya veri setini kullanarak adım adım lineer regresyon modeliyle verinin nasıl analiz edileceğini göstereceğim. Gerçek veri seti ile veri nasıl analiz edilir diye merak eden arkadaşlara bu son bölümü izlemelerini tavsiye ederim. Derse geçmeden önce kanalımızda birçok eğitim dersi var. Özellikle Python ve kütüphaneleri derslerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine videonun altındaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Hadi derse zıplayalım. İki veya daha fazla sayısal değişken arasındaki doğrusal ilişkiyi incelemeye lineer regresyon denir. Makine öğrenmesi algoritmaları arasında en basiti ve en sık kullanılanı lineer regresyondur. İstatistik ile uğraşanlar bilirler. Girdilere bağımsız ya da açıklayıcı değişken, sonuç değişkenine ise bağımlı değişken denir. Veri bilimi istatistiğe dayanır ama kendi literatürünü oluşturmuştur. Veri biliminde uzmanlaşmak istiyorsanız bu literatüre hakim olmanız gerekir. Veri biliminde girdilere attribute yani öz nitelikler, çıktıya ise target yani hedef değişken denir. Girdiler genelde matris, çıktılar ise vektör yapısındadır. Analizde bir tane öz nitelik varsa basit lineer regresyon, birden fazla öz nitelik varsa çoklu lineer regresyon analizi denir.
Bu teknikte girdi veriler kullanılarak çıktı değişkeni tahmin edilir. Örneğin bir öğrencinin ders çalışma süresi ve bir önceki notuna göre sınav notunu tahmin etmek isteyebiliriz. Bu durumda ders çalışma süresi ve önceki notu öz nitelik, sınavdan alacağı not ise hedef değişkendir. Lineer regresyonun matematiğine biraz yakından bakalım. Sayısal değişkenler arasındaki ilişkiyi bulmak için bir çizgi uydurmak gerekir. Uydurulacak çizgi için birçok seçenek vardır. Bu teknik ile veriye en iyi uyan, yani her bir veri noktası için hatanın en küçük olduğu çizgiyi bulmak isteriz. Veriye uyan en iyi çizgiyi bulmak için en çok kullanılan yöntem en küçük kareler metodudur. Bu metot kullanılarak tahmin ile hedef değeri arasındaki karesel farkların toplamı hatayı yani cost fonksiyonunu verir. Burada en iyi temsil eden çizgiyi bulmak için bu hata fonksiyonunu minimum yapmak istiyoruz. Bunun için gradient descent yani azalma tekniği kullanılır. Bu teknik ile ağırlıkların yani katsayıların optimum değeri bulunur. Hocam bu ağırlıklar ne işe yarıyor derseniz, bu ağırlıklar ile model kurulur ve yeni veriler için sonuç değişkeni tahmin edilir. Dersin son bölümündeki uygulamada model kurulduktan sonra nasıl tahmin yapılacağını pratik olarak anlatacağım. Lineer regresyon için model ekrandaki gibidir. Burada x sıfırdan x p'ye kadar olan değişkenler öz nitelikleri ifade eder. Yani örneğimizde bunlar öğrencinin çalışma saati ve önceki not ortalamasıdır. P ise öz nitelik sayısını gösterir. W ve B değerleri modelin parametreleridir. Amacımız en küçük kareler yöntemi gibi teknikleri kullanarak bu parametreleri tahmin etmektir. Y şapka model tahminidir. Yani öğrencinin sınav notudur. Örneğin bir öz nitelikli veri seti için basit lineer regresyon modeli ekrandaki gibi olur. Bu model bir doğruyu gösterir. Burada W sıfır eğim, B de sabit olarak isimlendirilir. Şimdi M G Learn'deki View veri setini kullanarak lineer regresyonu gösterelim. Geçen derslerde anlattığım gibi M G Learn makine öğrenmesini öğretmek için yazılmış bir pakettir. Bilgisayarınızda M G Learn yüklü değil ise komut satırına pip install mglearn komutunu yazarak yükleyebilirsiniz. Daha sonra bu paketi import etmek için import mglearn yazıp bu komutu çalıştıralım. Daha sonra View veri setiyle yazılacak doğrusal modelin eğim ve sabitini bulup grafiğini çizdirelim. Bunun için mglearn nokta plot nokta plot alt tire linear regression view yazıp ardından bu komutu çalıştıralım.
Ve veriler için lineer regresyon doğrusunun grafiği ekrana çizildi. Veri noktaları koordinat sisteminde işaretlendi. Bu noktalardan geçen en uygun modelin doğrusu çizildi ve sabitin değeri B yaklaşık eksi sıfır nokta sıfır otuz iki olarak ekrana yazıldı. Sabit sıfıra yakın olduğu için doğru orijine yakın çizildi. Burada bir öz nitelik olduğu için bir doğru çizildi. Eğer veri setinde iki öz nitelik varsa düzlem, ikiden fazla öz nitelik varsa hiper düzlem çizilebilir. Birçok öz nitelik bulunan veri setleri için lineer modeller çok güçlü tahminler yapabilir. Regresyon için çok farklı lineer modeller vardır. Bu farklılık model parametrelerinin eğitim verisinden nasıl öğrenildiğine göre değişir. Lineer regresyonda sabit ve eğim parametreleri sıradan en küçük kareler yöntemiyle bulunur. Şimdi biraz önce ele aldığımız View veri setinin modelini oluşturalım. Öncelikle scikit-learn'deki lineer modelden lineer regresyonu import edelim. X ve Y değişkenlerine veri setinin girdi ve çıktıdan atayalım. X virgül Y eşittir mglearn datasets nokta make view yazıp örneklem sayısını da altmış alalım. Veri setini parçalamak için scikit-learn'deki model selection'dan train test split fonksiyonunu kullanalım. Eğitim ve test değişkenlerini train test split fonksiyonunu kullanarak oluşturalım. X eğitim, X test, Y eğitim, Y test yazdıktan sonra train test split yazıp içerisine X ve Y yazıp random state argümanına kırk iki yazalım. Ardından bu komutu çalıştıralım. Ve eğitim test verileri oluşmuş oldu. Eğitim verilerini kullanarak fit metodu ile modeli kuralım. Linear regression sınıfından bir örnek alalım. Ardından fit metodunu çağırıp içerisine x eğitim, y eğitim yazıp bu örneği L R değişkenine atayalım. Ve modeli oluşturmuş olduk. Modelin parametrelerini ekrana yazdırabiliriz. Örneğin modeldeki katsayıyı yani eğimi görmek için L R nokta coef yazıyoruz. Modeldeki sabiti görmek için L R nokta intercept yazıp bu komut çalıştırıyoruz ve sabit ekrana yazıldı. Dikkat ederseniz katsayı ve sabit değişkenlerinin sonunda alt tire var. Scikit-learn'de eğitim verisinde üretilen parametrelerin sonuna alt tire eklenir. Böylece bulunan parametreler ile kullanıcı tarafından yazılan parametreler birbirinden ayrılır.
Intercept niteliği her zaman ondalıklı tipte bir sayıdır. Katsayı ise öz nitelik sayılarına göre NumPy dizisidir. Veri setinde bir tane öz nitelik olduğu için bir tane katsayı bulundu. Şimdi eğitim ve test verilerine göre doğruluk skorlarını ekrana yazdıralım. Bunun için print yazıp içerisine L R score içerisinde x eğitim, y eğitim yazalım. Ve eğitim verilerine göre modelin skoru ekrana yazıldı. Şimdi test verilerine göre modelin doğruluk skorunu ekrana yazdıralım. Dikkat ederseniz hem eğitim verisinin hem de test verisinin doğruluk skorları sıfır nokta altmış altı civarında. Bu çok iyi bir değer değil. Bu değer bire yakın değil. Fakat eğitim ve test verileri için doğruluk skorları birbirine çok yakın. Bunun anlamı yüksek olasılıkla burada overfitting yani aşırı uydurma yok ama model basit olduğundan underfitting yani düşük uydurma var. Bu sonuç değişkenini açıklamak için başka değişkenlere ihtiyaç var anlamına gelir. Şimdi birden fazla öz niteliği olan gerçek dünya veri seti ile kompleks bir lineer model kuralım. Kullanacağımız veri seti bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Boston'da oturanların suç oranı, metre uzaklık gibi öz nitelikleri içeriyor. Veri setini öncelikle scikit learn datasets'ten import edelim. Veri setinin ismini Boston alalım. Bu veri setinin özet bilgilerini ekrana yazdırmak için print içerisinde Boston köşeli parantez kullanıp tırnak içerisinde desc yazıp bu komutu çalıştırırsak veri seti ile ilgili özet bilgiler karşımıza gelir. Veri seti beş yüz altı örneklemden ve on üç tane öz nitelikten oluşuyor. Öz nitelikleri buradan görebiliriz. Buradaki amacımız öz nitelikleri kullanarak kompleks lineer model kurmaktır. Öncelikle mglearn içindeki load extended Boston fonksiyonu kullanarak girdi ve çıktı değişkenlerini oluşturalım. X ve Y yazıp ardından mglearn dataset nokta load extended Boston yazıp bu komutu çalıştıralım. Ve X öz nitelik matrisi ile Y vektörü oluştu. Daha iyi anlaşılsın diye bu örnekte girdi ve çıktı verileri için mglearn paketini kullanıyorum. Ama ileriki derslerde ve biraz sonra gerçek dünya veri setinde göstereceğim gibi direkt scikit learn kullanarak girdi ve çıktı verilerini oluşturabiliriz. Örneğin X matrisinin yapısını görmek istersek x nokta shape yazıp bu komutu çalıştırdığımızda X öz nitelik matrisi iki boyutlu matris, beş yüz altı örneklem sayısını ve yüz dört de on üç tane öz nitelik sayısını ve bu öz niteliklerin ikişerli ilişkilerini gösteriyor.
Y'nin yapısına bakarsak Y de bir boyutlu ve beş yüz altı tane değerden oluşuyor. Şimdi bu veri setlerini kullanarak lineer regresyon modelinin performansını değerlendirelim. Öncelikle train test split fonksiyonu ile girdi ve çıktı veri setlerini eğitim ve test şeklinde parçalayalım. X eğitim, X test, Y eğitim, Y test yazıp train test split fonksiyonunu kullanarak X ön nitelik matrisi ve Y vektörünü yazıp random state argümanına sıfır yazalım ve bu komutu çalıştıralım. Böylelikle eğitim ve test verilerini oluşturduk. Şimdi fit metodunu kullanarak modeli kuralım. Öncelikle lineer regresyon tahmincisini çağıralım. Ardından fit metodunu yazıp içerisine eğitim verilerini yazalım. Daha sonra bu ifadeyi L R değişkenine atayalım. Bu komutu çalıştırdığımız zaman modeli kurmuş olduk. Şimdi hem eğitim verisinin hem de test verisinin doğruluk skorlarını ekrana yazdıralım. Bunun için print yazıp içerisine L R score yazdıktan sonra x eğitim, y eğitim yazalım. Ardından yine print komutunu kullanıp L R nokta score yazdıktan sonra test verilerini yazalım. Ardından bu komutu çalıştıralım ve doğruluk skorları ekrana yazıldı. Kurduğumuz model için eğitim verisinin doğruluk skoru sıfır nokta doksan beş, test verisinin doğruluk skoru sıfır nokta altmış bir çıktı. Eğitim ve test verilerinin skorlar arasındaki bu tutarsızlık açıkça overfitting yani aşırı uydurmaya işaret ediyor. Modeldeki overfitting'den dolayı modelde aşırı açıklayıcı değişken var. Dolayısıyla model kompleksliği fazla. Model kompleksliğini kontrol etmek için standart lineer regresyonun bir alternatifi olan Ridge ve Lasso regresyonlar kullanılır. Bu konuları gelecek ders ayrıntı olarak anlatacağım. Şimdiye kadar hazır veri setleri kullanarak lineer regresyonu anlattım. Şimdi gerçek dünya veri setini kullanarak lineer regresyon ile nasıl analiz yapabileceğimizi göstereceğim. Kullanacağım veri setine videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Veri seti öğrencilerin performansları ile ilgili. Veri setinde otuz üç tane öz nitelik ve altı yüz kırk dokuz tane örneklem var. Bu siteden veri seti hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Veri setini indirmek için Data Folder kısmına tıklatıyoruz. Student nokta zip linkine basıyoruz ve veri seti otomatik olarak bilgisayarımıza indiriliyor. Veri setini açıp içine baktığınızda Student Month ve Student Power şeklinde iki tane veri seti var. Ben bu derste Student Month veri setini kullanacağım. Buradaki T X T dosyasını açarsak yine veri seti hakkında bilgiler karşımıza gelir. Bu analizdeki amacımız lineer regresyon yöntemini kullanarak öğrencinin final notunu tahmin edecek bir model kurmaktır. Öncelikle veri setini import edelim. Bunun için Pandas kütüphanesini kullanacağım. Bu kütüphaneyi P D kısaltmasıyla import edelim. Import pandas as P D yazıp bu komutu çalıştıralım. Şimdi veri setini içe aktaralım. Bunun için veri ismine bir değişken alıyorum. P D nokta read C S V metodunu kullanıp içerisine veri setinin ismini yazıyorum. Veriler noktalı virgül ile ayrıldığı için sep argümanı için noktalı virgül yazalım. Bu komutu çalıştırdığımızda veri setini import etmiş olduk. Veri setinin çalışma dizilinde olduğuna dikkat edin. Eğer veri seti çalışma dizilinde değil ise verinin yolunu girmek gerekir. Pandas kullanarak veri setinin nasıl import edileceğine dair ayrıntılı dersi kanalımızdaki Pandas derslerinde bulabilirsiniz. Veri setinde otuz üç öz nitelik olduğunu söyledim. Bu öz niteliklerden final notunu ve bu final notuna etki eden öz nitelikleri seçelim. G bir, G iki, G üç. Birazdan bu değişkenleri ayrıntı olarak anlatacağım. Study time, failures, absence ve en son age yazalım. Bu komutu çalıştıralım. Ve veri setindeki istediğimiz öz nitelikleri seçtik. Hadi bu verinin ilk beş satırını ekrana yazdıralım. Bunun için head metodunu kullanıyoruz. Buradaki G bir öğrencilerin birinci notunu, G iki öğrencinin ikinci notunu, G üç öğrencilerin final notunu, study time haftalık çalışma zamanını, failures sınıf tekrarını, absence devamsızlığı, age de yaşı gösteriyor. İsterseniz öz niteliklerin isimlerini değiştirebilirsiniz. Bunun için Pandas'taki rename metodunu kullanabiliriz. Veri nokta rename yazıp içerisine columns eşittir süslü parantez açıp G bir yerine not bir yazalım. G iki yerine not iki yazalım. G üç yerine final yazalım. Study time yerine çalışma süre yazalım. Failures yerine sınıf tekrar yazalım. Absence yerine devamsızlık yazalım. Ve age yerine de yaş yazalım. En son in place argümanına true yazalım. In place argümanı yaptığımız değişiklikleri veri setinde korumamızı sağlar. Şimdi veri setinin ilk beş satırını tekrar ekrana yazdıralım. Veri nokta head yazıp bu komutu çalıştıralım. Ve sütun isimleri değişmiş veri seti karşımıza geldi. Veri setindeki değişkenlerin veri yapısına bakalım. Bunun için veri nokta dtypes yazıp bu komutu çalıştıralım. Veri setindeki değişkenlerin integer yani tam sayı tipinde olduğunu görüyoruz. Analiz için girdi ve çıktı değişkenlerini oluşturalım.
Bu analizde tahmin edeceğimiz hedef değişken final notu, bunu y değişken atayalım. Y eşittir veri köşeli parantez içerisinde final yazalım. Scikit-learn'de model oluştururken veriyi NumPy dizisine çevirmek gerekir. Bunun için NumPy'ı N P kısaltmasıyla import edelim. Import NumPy as N P yazalım. Ardından bu veriyi NumPy dizisine çevirelim. Şimdi girdi verisini oluşturalım. Bunun için hedef değişkeni drop metodu ile veriden düşürmemiz yeterli. X eşittir veri nokta drop final yazalım. Daha sonra sütunu düşüreceğimiz için axis argümanına bir yazalım. Ardından yine bu veriyi NumPy dizisine çevirelim. Bu hücreyi çalıştırdığımızda girdi ve çıktı değişkenleri ayarlamış olduk. Daha önce scikit learn derslerinde anlattığım gibi makine öğrenmesi algoritmaları ile analiz yaparken girdi ve çıktı verileri eğitim ve test şeklinde ikiye ayrılır. Eğitim verileriyle model kurulur, test verileriyle model değerlendirilir. Test verisi model değerlendirmede kullanılmadığı için model yeni bir veri gibi test verisini değerlendirir. Böylece modeli daha objektif bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Hadi veri setini eğitim ve test şeklinde parçalayalım. Veri setini parçalamak için scikit-learn'de train test split fonksiyonu kullanılıyordu. Önce bu fonksiyonu import edelim. From sklearn model selection import train test split yazalım. Şimdi bu fonksiyon ile verileri parçalayalım. X train, X test, Y train, Y test eşittir train test split yazıp içerisine girdi ve çıktı verilerini yazalım. Test size argümanına veri setini hangi oranda böleceğimizi yazalım. Örneğin test verisi veri setinin sıfır nokta ikisi kadar olsun. Ardından random state argümanına iki yazalım. Süper. Girdi ve çıktı verilerini parçaladık. Artık lineer regresyon modelini kurabiliriz. Öncelikle bu modeli scikit-learn'den import edelim. From sklearn linear model import linear regression. Şimdi bu sınıftan bir örnek alalım. Bunun için lineer yazıp linear regression yazalım. Eğitim verisini kullanarak fix metodunu çağırıp modeli kuralım. Lineer nokta fit yazıp içerisine eğitim verilerini yazıyorum. Bu komut çalıştırdığımız zaman modelimiz kuruldu ve ön tanımlı olarak kullanılan argümanlar ekrana yazıldı. Şimdi test verilerini kullanarak modelin performansını görelim. Lineer nokta score yazıp içerisine x test, y test yazıp bu komutu çalıştıralım. Ve modelin Test verisi üzerindeki doğruluk değeri sıfır nokta seksen üç olarak çıktı. Bunun anlamı modeli yaklaşık olarak yüzde seksen üç oranında genelleştirebiliyoruz. Ya da diğer bir ifadeyle bu değer model yeni bir veri gördüğünde yüzde seksen üç oranında doğru tahmin yapıyor anlamına gelir. Şimdi modelin eğitim verisindeki skorunu görelim. Lineer yazıp yine skor metodunu kullanalım. İçerisine x train, y train yazıp bu komutu çalıştıralım. Modelin eğitim verisindeki performansı da yaklaşık yüzde seksen üç. Bulduğumuz sonuçlar bire çok yakın değil ama yine de iyi skorlar. Analizde kurduğumuz modelin eğitim verisindeki doğruluk oranı ile test verisindeki doğruluk oranının birbirine yakın olması beklenir. Örneğin test verisindeki doğruluk skoru yüksek ama eğitim verisindeki doğruluk skoru düşükse underfitting yani düşük uydurma var anlamına gelir. Eğitim verisindeki doğruluk skor test verisindeki doğruluk skorundan yüksekse bu sefer overfitting yani aşırı uydurma problemi var demektir. Bizim bulduğumuz sonuçlarda test verisinin doğruluk skoru biraz yüksek yani az biraz düşük uydurma var diyebiliriz. Bulduğumuz model ağırlıklarını da ekrana yazdırabiliriz. Bunun için coef alt tire ve intercept alt tire attribute'ları kullanılır. Print içerisinde katsayılar yazdıktan sonra ters slash n yazıp ve ardından modelin ismini yazıp katsayılar için coef alt tire yazıyorum. Daha sonra sabit için sabit ters slash n yazıp modelin ismini yazdıktan sonra intercept alt tire yazıp bu komutları çalıştırıyorum. Ve her bir öz niteliğin modeldeki katsayısı ve sabit değer ekrana yazıldı. Baştaki veri setini tekrar ekrana yazdıralım. Burada ilk katsayı not birin, ikinci katsayı not ikinin, final değişkeni tahmin değişkeniydi. Üçüncü katsayı çalışma süresinin katsayısı şeklinde katsayıları eşleştirebiliriz. Artık kurduğumuz modele göre verilen bir verinin final notunu tahmin edebiliriz. Hadi kendimiz bir veri oluşturalım. Yeni veri eşittir N P nokta array içerisinde iki tane köşeli parantez kullanıp verileri yazalım. Örneğin birinci notu on olsun, ikinci notu on dört olsun, çalışma süresi üç olsun, sınıf tekrarı sıfır olsun, devamsızlığı dört olsun ve yaşı da on altı olsun. Daha sonra modelimizin ismini yazıp predict metodunu kullanarak yeni verideki değerler için final notunu tahmin edelim. Bu komutu çalıştırdığımız zaman verileri girdiğim öğrencinin tahmini final notu on üç olarak ekrana yazıldı. Notlar yirmi üzerinden değerlendiriliyor. İstersek deneme amaçlı sonucunu bildiğimiz öğrencinin verilerini girerek final notunu tahmin edebiliriz. Örneğin şu üçüncü satırdaki değerleri girelim. Yeni veri iki diyelim. N P nokta array içerisine yine iki tane köşeli parantez kullanıp birinci notu on beş, İkinci notu on dört, çalışma süresi üç, sınıf tekrarı sıfır, devamsızlığı iki ve yaşı da on beş. Ardından modelin ismini yazıp predict metodunu çağıralım. Yeni veri iki dizisini yazalım. Bu komutu çalıştırdığımız zaman bu öğrencinin notu on dört küsür olarak tahmin edildi. Öğrencinin gerçek notu ise on beş. Bu nota yakın bir değer bulmuş olduk. Lineer regresyon ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecek ders Ridge ve Lasso regresyonu anlatarak yolumuza devam edeceğiz. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adettendir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Durun durun, hemen ayrılmayın. Kanalımızda dört yüzden fazla eğitim videosu var. Özellikle Python ve kütüphaneleri derslerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine videonun altındaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Gelecek derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.